Yeşim ve Arif iki yıldır evlisiniz. Nasıl tanıştınız?
Aynı iş yerinde çalışıyorduk.
İş yeri de bu- bugün öyle geldi ama bereketli.
Vallahi. <laughs> Aynı iş yerinde çalışıyorduk. Tabii önce arkadaştık ve çok iyi anlaşıyorduk. <laughs> Şimdi sonra o bana teklif etti ve ben onun teklifini kabul etmedim. Aynı iş yerinde sevgili olamayız dedim. Sonra o işi bıraktı.
Olmaz. Şirketimiz çok zarar görür lütfen.
<laughs> Sonra o işten ayrıldı. Aradan bir ay geçti, ben de işten ayrıldım. Araya tabii belli bir mesafe girdi. Onu özlediğimi ve gerçekten onunla iyi bir anlaştığımı ve ileriye dönük bir şeyler olabileceğini düşündüm.
Ve tekrar işe başvurdun.
Hayır, ben onu aradım. <laughs>
Ha, ha, ha. Tamam. Evet aradın ve dedin ki...
Ben sana yemek ısmarlayayım dedim. Tamam, sen bana yemek ısmarla ama bu seferlik ben sana yemek ısmarlayayım dedi. İlk bizim dışarı çıkışımız orman oldu.
<laughs> Normancı.
Yeşim ormana gidelim mi diyor. Ee,
Ve yemek ısmarlamak için mangal yapmayı teklif etti. Ama mangalı yakamadı.
ormana gittiniz. Hafif yağmur filan falan.
Evet, hafif yağmur. Ben işimi yiyeyim diye arabada beni tutuyor. Kendisi dışarıda mangal yakacak.
Tabii centilmeniz baba yani. Sen de otur arabada, ben halledeceğim.
Ve mangalı yakamadı.
Peki ne yediniz?
Hazır. Yani oradan dışarıdan hazır bir şey yedik.
Ya mangal yakamamak da ilk buluşmada karizmayı fena çizmez mi ya? Yeşim yanacak, sen arabanın içi, müziği de aç.
Ama bayağı uğraştı. <laughs>